Pazara gidelim, bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Hapuru hopuru hapuru hopuru yiyelim.
Pazara gidelim, bir kedi alalım. Pazara gidip bir kedi alıp ne yapalım? Miyav miyav, miyav miyav diyelim. Hapuru hopuru, hapuru hopuru yemeyelim. Pazara gidelim, bir köpek alalım. Pazara gidip bir köpek alıp ne yapalım? Hav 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 diyelim. Hapuru hopuru, hapuru hopuru yemeyelim. Pazara gidelim, bir ördek alalım. Pazara gidip bir ördek alıp ne yapalım? Vak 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 diyelim. Hapuru hopuru, hapuru hopuru yiyelim. Pazara gidelim, bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Tatlı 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 yiyelim. Tatlı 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 yiyelim.
Pazara gidelim, bir karpuz alalım. Pazara gidip bir karpuz alıp ne yapalım? Dilim dilim, dilim dilim yiyelim. Dilim dilim, dilim dilim yiyelim.
Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip bir elma alıp ne yapalım? Karttırı kurtturu karttırı kurtturu yiyelim. Karttırı kurtturu karttırı kurtturu yiyelim. Pazara gidelim, bir kiraz alalım. Pazara gidip bir kiraz alıp ne yapalım? Tane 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 yiyelim. Tane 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 yiyelim. Pazara gidelim, portakal alalım. Pazara gidip portakal alıp ne yapalım? Şapırı şupuru şapırı şupuru yiyelim.
Şapuru şupuru şapuru şupuru yiyelim. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Ablanı seviyorsan alkışla. Abini seviyorsan alkışla. Ablanı, abini, abini, ablanı seviyorsan hep alkışla.
Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı, teyzeni, teyzeni, halanı seviyorsan hep alkışla.
Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı, dayını, dayını, amcanı seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Ellerim tombik tombik, kirlenince ne komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Bize pis derler, pis derler, bize pis derler, pis derler.
Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne de yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma.
Ellerim tombik tombik, kirlenince ne komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Bize pis derler, pis derler, bize pis derler, pis derler.
Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Ellerim tombik tombik, kirlenince ne komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Bize pis derler, pis derler, bize pis derler, pis derler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Horozumu kaçırdılar, damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler.
Gah bini gah bini bini gah gah tüfeğli horozum, vay kar beyazım.
Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım.
Gah bini gah bini bini gah gah tüfeğli horozum, vay kar beyazım.
Kanadı var kilim gibi, ibi var elim gibi, acısı var ölüm gibi.
Gah bini gah bini bini gah gah tüfeğli horozum, vay kar beyazım.
Horozumu kaçırdılar, damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler.
Gah bini gah bini bini gah gah tüfeğli horozum, vay kar beyazım.
Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım.
Gah bini gah bini bini gah gah tüfeğli horozum, vay kar beyazım.
Kanadı var kilim gibi, ibi var elim gibi, acısı var ölüm gibi.
Gah bini gah bini bini gah gah tüfeğli horozum, vay kar beyazım.
Horozumu kaçırdılar, damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler.
Gah bini gah bini bini gah gah tüfeğli horozum, vay kar beyazım.
Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım.
Gah bini gah bini bini gah gah tüfeğli horozum, vay kar beyazım.
Kanadı var kilim gibi, ibiği var elim gibi, acısı var ölüm gibi.
Gah bini gah bini bini gah gah tüfeğli horozum, vay kar beyazım.
Horozumu kaçırdılar, damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler.
Gah bini gah bini bini gah gah tüfeğli horozum, vay kar beyazım.
Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım taradım, bağırdım çağırdım.
Gah bini gah bini bini gah gah tüfeğli horozum, vay kar beyazım.
Kanadı var kilim gibi, ibiği var elim gibi, acısı var ölüm gibi.
Gah bini gah bini bini gah gah tüfeğli horozum, vay kar beyazım.
Köpeğim hav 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 der, köpeğim benden ne ister? Köpeğim hav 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 der, köpeğim benden et ister. Hadi gel hadi gel cici köpeğim, hadi gel ben sana et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim, hadi gel ben sana et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der, kedicim benden ne ister? Kedicim mırnav mırnav der, kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim, hadi gel ben sana süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicim, hadi gel ben sana süt vereyim. Eşeğim ai ai der, eşeğim benden ne ister? Eşeğim ai ai der, eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim, hadi gel ben sana ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim, hadi gel ben sana ot vereyim.
Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden ne ister? Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum, hadi gel hadi gel yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum, hadi gel ben sana yem vereyim.
Köpeğim hav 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 der, köpeğim benden ne ister? Köpeğim hav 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 der, köpeğim benden et ister. Hadi gel hadi gel cici köpeğim, hadi gel ben sana et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim, hadi gel ben sana et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der, kedicim benden ne ister? Kedicim mırnav mırnav der, kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim, hadi gel ben sana süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicim, hadi gel ben sana süt vereyim. Eşeğim ai ai der, eşeğim benden ne ister? Eşeğim ai ai der, eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim, hadi gel ben sana ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim, hadi gel ben sana ot vereyim. Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden ne ister? Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum, hadi gel ben sana yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum, hadi gel ben sana yem vereyim.